Merhabalar arkadaşlar, hepiniz evime kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yeni bir fal açılımı yapacağız. Bakın şöyle uzun bir yolumuz var. Yolumuzun sonunda, en sonunda güzel büyük bir kısmetimiz var. Toplu bir para gibi görünmüş. Sanki beş vakte kadar e, böyle ayın beşi gibi falan elimize bir toplu para geçebilir. Bugünlerde çok şanslı çıkmışsınız. E, güzel temiz uzun bir yola gideceksiniz. Bakalım fincanımıza. Hmm, bak şimdi. Evet, hanenin içine şuradan e, bakın hanenin içine ay doğmuş. Sıkıntılarımız inşallah Allah'ın izniyle gidecek. E, böyle haneye girecek olan toplu toplu paralar var. Böyle çok büyük paralar değil ama çok işinizi görecek güzel paralar geçecek elinize. Belki birilerine borç verdiniz ya da belki bir yerlerden alacaklarınız var da alamadınız. O paralar elinize yavaş yavaş geçecek artık. Evet, şurada şurada bir yüz var. Bakın tam şurada. Böyle bir sanki bir aslan yüzü gibi. Yani demek ki güçleneceğiniz bir döneme gireceksiniz. İki tane aydınlık kapı açılmış önünüzde. Resmen böyle kapı gibi. Yani şimdi bir kapıyı kapatacaksınız, bir kapıyı açacaksınız gibi bir şey görünmüş. Bakın şurada bir kalab beş vakte kadar bir kalabalığa girilecek. Ee, sanki siz böyle ayın beşinden sonra mı e, desem, böyle yeni yeni iş ortamına herhalde ayın beşinden sonra artık başlayacak gibi görünmüşsün. Kalabalık bir ortam burası. Ee, şurada da böyle ayrı ayrı masalar çıkmış. Böyle sanki nasıl bir yerdeyim? Ee, sanki banka gibi bir yer burası. <clears throat> Böyle ayrı ayrı masalarda insanlar çıkmış. Sanki böyle bir e, banka bankada bir işin mi olacak? Bir bir şey başvurusunda mı bulunacaksın? Böyle bunun gibi bir şey çıkmış. Ee, bir bankayla halletmen gereken bir iş var ya da belki de bir vergi dairesi falan da olabilir. Böyle banko banko çıkmış çünkü. Ee, şurada da güzel bir kısmeti almışsın eline. Güzel bir kısmet yakalamışsın. Kısmetin sana ulaşmış. Bak büyük adımlarla, büyük büyük adımlar atarak, yani böyle koşar gibi değil ama büyük büyük adımlar atala, atarak bir yere doğru gidiyorsun. O gittiğin yerde de seni bekleyen birileri var. Ee, sanki seninle bir konuşma yapmak için bekliyor bunlar. Ee, böyle sıkıntılı bir konuşma değil ama birisiyle ilgili e, böyle uzun bir konuşma yapacaksınız. Aslında sen bu işe de karışmak istemiyorsun. Yani çok fazla karışmak istemez gibi çıkmışsın ama seni bu bunlar artık o neyse bilemedim. O işin içine karıştıracaklar gibi görünmüş.
Evet, şurada sanki iki, bir ikilemde kalacaksın. Böyle yakın zamanda karar veremediğin bir ikilemde kalacaksın. Şimdi sen belki bulunduğun, sanki bana iş gibi geldi bak. Böyle bulunduğun iş ortamından çok memnun değilsin. Orayla ilgili bir takım sıkıntıların var. Başka bir iş teklifi alıcı almışsın ya da alacaksın. Orada güzel kısmetlerin var. Orada güzel kısmetler seni bekliyor ama şimdi bu bulunduğun, şu an çalıştığın işten de böyle maaşınla ilgili hiç ummadığın e, gibi güzel bir şey olacak. Yani böyle güzel bir sürpriz. Zaten bugünlerde böyle şanslı çıkmışsın. Her yerden böyle e, gelecek olan ufak tefek paraların var. Evet, şurada oturmuşsun. E, böyle bir, bir şeyleri tamir eder gibi çıkmışsın sanki. <clears throat> Bak elinde bir şey var. Bak burada bir e, çatı çıkmış. Bir ev çatısı. E, bir ev çatısı çıkmış. E, sanki burada e, güzel haberler gelecek sana. Sen de böyle o güzel haberlerin sana gelmesi için o haberlerin yollarını açar gibi çıkmışsın. Çok güzel kısmetlerin var. İnşallah kısmetlerin de tez zamanda ulaşır. <clears throat> Evet, sıkıntılarından sıyrılıyorsun yavaş yavaş artık. Evet, bak burada aslında çok çalışkan çıkmışsın. Böyle bir karınca gibi çalışıyorsun. Ee, evet, çok çalışkansın. Ama biraz dinlenmeye ihtiyacın var sanki. Çok yorulmuş gibi görünmüşsün. Böyle <clears throat> bir ayaklarını uzatıp da böyle birkaç gün dinlenmek istiyorsun galiba. İnşallah onu da yapacağını yakında. Evet, çok güzel muratlarım var. İnşallah hepsi olacak. Bak böyle burada bir makas çıkmış. Bir şeyleri kestirip atacaksın. Yani evet, e, güzel sana tekliflerde falan da bulunacaklar ama sen artık o kadar kafana koymuşsun ki burada durmak, bulunduğun yerde olmak istemiyorsun. İstediğin yer başka bir yer yani. Bak sıkıntıların gidiyor inşallah tez zamanda. İki ayrı kalabalık ortama gireceksin. Böyle bir e, sanki e, dört, dört kişi ya da beş kişi çıkmışsınız. Siz bir araba yolculuğu yapacaksınız. E, beş kişi galiba. Bu gittiğiniz e, yolun sonunda da böyle o kadar böyle dümdüz bir arazi ki bomboş bir alan orası. E, sanki sizin böyle bir mirasla ilgili bir işiniz var. Böyle bir miras olayı. Siz üç aile tarafından oraya çağrılacaksınız. Bu, burada sanki böyle e, uçsuz bucaksız böyle bir boş bir alanlar var. Sanki böyle tarla falan gibi böyle buralar. Öyle bir yerler. E, siz orada üç dört aile bir araya geleceksiniz. Oradan e, oradaki E, artık bu miras işlerinin çözümlenmesi ile ilgili e, sanki böyle arazi keşfi gibi, sanki oralara bakmaya falan gideceksiniz gibi çıkmış. E, oradan çok güzel sonuçlar var. Oradan güzel bir kısmet gelecek. Yani bu bu da ne zaman olacak biliyor musun? O kadar yakın bir zamanda değil de yani böyle sanki bir ay falan var. Bir ay sonra falan böyle bu konuşmalar yapılmaya başlanacak. Böyle hep birlikte uzunca bir yola gidilecek. Şurada sen büyük bir başarı, yani bir sanki bir şeyleri beklemişsin, biraz sabretmişsin ve büyük bir ödül. Senin büyük bir ödülün var. Ee, bunu da yakın zamanda inşallah alacaksın. Bak burada bir ütü, ütülemek, sanki böyle e, bir takım e, yanlışlar yapmışsın da onları düzeltir gibi çıkmışsın. E, kendine göre bazı yaptığın yanlışların var. Onları düzelteceksin. Her şey yoluna girecek. Bak burada güzel güzel kalpler çıkmış. Evet, uzun uzun telefon görüşmeleri var. Evet, hanenin içinde, hanenin içine girmiş. Ha girdi ha girecek, yani kocaman bir kısmet var. Evet arkadaşlar, şöyle bakıyorum. Bak burada bir çizme var. Ee, böyle bir işe, artık bir işe adımını atacaksın ve o senin için çok güzel bir şekilde sonuçlanacak. Evet şöyle. Yalnız böyle senin haberin olmadan arkandan dönen bazı şeyler var. Böyle belki bir laf laflar falan olabilir bunlar. Ee, sen bunları ara ara duyuyorsun. Aslında çok da sinirleniyorsun. Böyle arkandan söylenen bir şeyler çıkmış yani. Arkandan dönen işler var. Ee, bunları da birazcık öfkeleniyorsun ama gene de fevri davranmamanı tavsiye ederim. Bak burada bir kaplumbağa çıkmış. Sanki şurada eşyalar üst üste yığılmış. Yani sen <laughs> herhalde eninde sonunda taşınacakmışsın gibi görünüyor. Bak burada yığılmış eşyalar üst üste. Eğer ki bir asker asker çıkmış burada, bir asker mi yolcu edeceksiniz ya da askerden gelecek olan biri mi var? Bir askerle ilgili bir gündem çıkmış. Ee, belki bir hani biri askere gidecektir de onu ağırlayacaksınız falan, öyle bir şeyler de çıkmış olabilir. Eğer çocuğunuzu askere maskere göndereceksiniz, İnşallah sağ salim tertemiz gider gelir. Evet, bak şurada iki kişi. Şurada birilerinin tartışmalarına şahit olacaksın. Bak burada iri yarı bir erkek çıkmış. Onun arkasında başka biri var. Sanki böyle iki aile birbirine girmiş gibi. Ama sakın karışma, sakın uzak dur oradan, hemen git. Böyle bir kargaşalar, bir karışıklıklar var. Sanki bu, e, bulunduğun e, binada böyle bir şeye şahit olabilirsin. Ama sen böyle kendini E, hani karışma falan diyorum ama kendini tutamayan bir insansın. Hemen böyle o olayın ortasına atlayabilirsin. Gene de karışmamaya dik, yani özen göster derim. Evet, telefon görüşmelerin falan var. Temiz görüşmeler çıkmış. Kısmetlerin çok. İnşallah tez zamanda kısmetlerin böyle peş peşe peş peşe gelsin. Sıkıntılı günlerinde geçecek inşallah Allah'ın izniyle. Evet bak şurada şurada sanki dua eden biri çıkmış böyle bak kafasının üstünde. Şurada e, o kısmet sanki birisinin e, bir, bir böyle kısmet için yani belki bir e, miras işleri vardır ya da beklediği bir yerden beklediği bir şey vardır. Sanki e, böyle büyük bir toplu para bekliyor. O para bir gelse başka bir yere sanki o parayı başka bir yere verecek de büyük bir sıkıntıdan kurtulacak gibi çıkmış. İnşallah Allah dualarını kabul etsin. Bak üstü hep aydınlık temiz çıkmış. Ee, sanki böyle e, dua eden bir şeyler isteyen biri. E, bugünlerde de biraz dikkatli ol. Böyle biraz dağınık e, bir insan gibi çıkmışsın. Bir şeylerini kaybedebilirsin. Dikkatli ol. Biraz dikkatli olmanı tavsiye ederim sana. Evet. Evet arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.